Bunu da arkadaşlarımla oynayarak yaptım. Bir dakika arkadaşlar, arkadaşım var şu an.
17.000 sonunda.
Şimdi hemen.
Biraz hızlandırdım.
Evet, arkadaşlar, arkadaşım da geldi.
Arkama videoda olduğumu söyledim.
Şimdi hemen yazıyorum.
Yazdım.
Let's go, come on, zip zip.
Bu arada arkadaşlar ben Edgar'ı almayacağım tabii ki arkadaşlar.
Karakter seçmek uzun sürdü, bu yüzden hızlandırdım.
Çünkü burada iyi şeyim var. Böyle şeyleri alıyorum. Yani neydi? Wasabi Power olan şeyleri alıyorum. Hemen şuradan şunları açalım. Ve kasak yazalım. Videoyu durdurabiliyor muyum?
Konuşurken kafam karıştı.
Videoyu durdurabiliyorum.
Fazla konuştuğumuz için hızlandırdım.
Biliyorum. Hemen yazayım arkadaşlar, yazdım. Tamam arkadaşım Edgar olmasını istiyor. Hemen şuradan. Niye hemen? Evet, arkadaşım bekliyor. Acaba hala orada mı? Tamam. Neyse arkadaşlar girelim. Girelim, bir nedeni yok. Nereye kırpacağımı da bilmiyorum arkadaşlar. Videodan sonra sorarım. Hemen 9. dakikaya gelince yapacağım. Edgar sıkılmış arkadaşlar.
Bu maçta en kötü oynayan benim.
Ya öldürdü ya arkadaşlar. Öf ya, hile var. Max ben. Arkadaşlar Edgar aşırı iyi bir karakter, neden mi? İstediğimiz yere atlayabiliyoruz. Hayır, öldüm arkadaşlar. Hadi arkadaşım da olsun, arkadaşım da olsun, arkadaşım da olsun. Doğdular. İyi oldu arkadaşlar.
You can't make me. Get away from me.
<laughs> Oha arkadaşlar, adam 4400 vuruyor. Hile var arkadaşlar. Ne arkadaşlar, gol attı.
Gol attı.
Hayır.
I could do this if I wanted to.
Hemen şuradan ulti şeyini yapayım.
Arkadaşlar hile var. Hile var arkadaşlar.
Kesin vardır.
Hile var arkadaşlar. Karakterim boşaltımı girdi. Arkadaşlar hile var. Bir de bunlar ne kadar vuruyor? Ben de onu bilmiyorum. Ya arkadaşlar ben ne kadar kötü oynayan birisiyim. Niye? Gol attık arkadaşlar.
Gol.
Yes! Şuradan gideyim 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 gideyim. Lan bende niye bu varsa? Şimdi şurada saklanıyorum ben. Arkadaşlar hayır. Hayır arkadaş. <laughs> Bizim oyuncu çok iyi. Bizim oyuncu çok iyi. Hayır arkadaşlar. Hayır.
Sinir rakip.
Hayır. Neden? Güzeldi. Neyse. Ücretsizden tekliflerde ücretsiz varmış. Ha, bu. Tamam. Ben karakter değiştireceğim arkadaşlar. Karakterime ne yapayım şuradan? Mortis nerede? Mortis. Karingalalu. Tamam. Mortis. Mortis var arkadaşlar. Arkadaşlar ben Mortis kullanacağım. Ha tamam, aşırı iyi bir karakter seçti. Brrr, Baloni, Luli Loli seçti adam. <laughs> İtalyan yani. Tamam. Arkadaşlar öldüm, hayır öldüm arkadaşlar. Bizim takımda sadece bir kişi kaldı. Hayır. Heh, tamam. Arkadaşım becerdi.
Bu maç bütün golleri adam kurtardı.
Aa arkadaşlar ama ya. Benim şeyim çok az, çok az hızlı doğuyor. Cidden hile var arkadaşlar ya. Ben hiçbir şey yapamıyorum yani. Arkadaşlar bu şey çok iyi. Adamlar çok overpowered arkadaşlar ya, hile var.
İki yakında editleyecek zamanım yok.
Neyse hem